Hazır mısın bakalım okula dönmeye?
Hazırım.
Özledim arkadaşlarını.
En çok da Defne ve Ömer'i. Onları anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Aa neyi?
Kardeşim olacağını.
Sana bunu teyzem mi söyledi?
E, abi olacağım işte, ne güzel.
Hı. Yani evet aslında ben sana sürpriz yapmayı düşünüyordum ama sürprizimizi bozmuş Azra anlaşılan.
O şanslı bir çocuk olacak. Benim gibi annesiz büyümek zorunda kalmayacak. Ama babasız da büyümesin, olur mu? Sen Semih abiyle yeniden barışırsan sana kızmam. Vallahi çünkü o sonuçta kardeşimin babası.
Denizciğim asla böyle bir şey olmayacak. Anladın mı? Asla. Hadi gel okula geç kalıyoruz.
Sonunda geliyor. Ben çok heyecanlıyım, siz?
Ben de. Deniz olmadan okulun tadı olmuyor zaten.
Bakın, bunu onun için yaptım.
Vay. Çok güzel olmuş. Sen mi boyadın?
Beğenir değil mi?
Kim beğenmez ki böyle bir şeyi?
Hele de bir kız yaparsa. Caner. Şaka ya.
İyi dersler doktor. Unutma sakın, seni burada bekleyeceğim.
Tamam.
Kendine çok dikkat ediyorsun, yormuyorsun, tamam mı? Canım.
Sen de benim kardeşime çok iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Ya dikkat etsene ya, ne yapıyorsun? Bana çarpan sensin. E, yolun ortasında da duran sensin. Özür dile, fena olur. İyi, özür dilerim. İyi edersin. Tanışalım mı? Ben Koray. Tanışmasak daha iyi olur. Yeterince arkadaşım var. Deniz. Hoş geldin Deniz. Geçmiş olsun Deniz. İyisin değil mi?
Bir daha hasta olma.
Hepinize çok teşekkür ederim. İlk kez kendimi sizden biri gibi hissettim. Teşekkürler.
Şunların imzalanması gerekiyor.
Neden bu kadar düşmansın sen bana?
Hay ne kadar saklayacaktın ki? Zaten iki ay sonra çıkacak o karnın meydana.
Sana ne? Sana ne Azra? Ha niye benim hayatım senin bu kadar merkezinde? Kendine niçin eğlenecek başka bir şeyler bulmuyorsun ablacığım sen?
Ay sen bana haksızlık ediyorsun bence. Yani ben her defasında senin işlerini kolaylaştırıyorum, farkında değilsin.
Oğlumun kafasını karıştırarak mı yapıyorsun bunu? Pardon. Ben anlamıyorum tabii.
Aa, sakladığın kabahat zaten. Çocukcağız sevindi kardeşi olacak diye, ne güzel işte.
Bana mı? Kimdenmiş?
Semih Bey'den efendim. Oo, Semih'le arayı düzeltiyoruz bakıyorum. Hadi bakalım. <laughs>
Ne yapmaya çalıştığını bir anlasam.
Sana saygım sonsuz. Kararlarına da. Tek isteğim senin de bebeğimizin de iyi olması. Bana inan. Semih.
Ne bu şimdi? Güven tazeliyor aklınca. Çok aptalca çok.